Şöyle Ayfer. Zeynep Bastık'tan ne?
Zeynep Bastık.
Gülbeyaz.
Gülbeyaz.
Ayfer Zeynep Bastık'tan Gülbeyaz.
Açalım. Açalım müdürüm.
doksan beş on dört on sekiz.
Sakin abi. Sakin. Alacağız. Sedyenin üzerine koyacağız. Saracağız. Bantlayacağız. Atelini alacağız koluna. O kadar.
Müdürüm bir dakika ineyim mi? Ayfer. Dondurma yiyeceğiz mi Ayfer?
O her şey var.
He?
Her şey var. Ayfer.
Kalk tam ayağa kalkmıyorsun gel.
Abicim ayaklı ayağını ayağını düz bırak. Ayağını düz bırak. Evet abim gel.
Evet. Hadi daha çok güçlüsün Ayfer sen hadi. Hadi.
Bakma. Hiçbir yere bakma.
Ayfer.
Gözlerini kapat.
Sür.
Tutma bir yere o elini.
Ayfer.
Bakma. Gel.
Ayfer bir şey kalmadı bak.
Oradan oradan yürüyerek geçeceğiz. Buradan çaptan atlayacağız. Orada bir orada şey. Bak oradan hep yürüdüğümüz yer. Koridor oluştururuz.
Serumu tut yavaştan çok çekme.
Abi biz seninle dolaşacağız ha.
Tamam kuzucuğum.
Müdür şimdi beri beri gelecek.
Ee,
Ben de geri kaçamayacağım.
Hadi koridor oluşturun hadi. Ben kaldırdım serum bitsin.
Hadi bir, iki, üç haydi.
Serumu bir
Haydi.
Evet.
Benim
Abi abi tut.
Tut tut.
Hadi Mesut abi.
Baş yukarı gelsin.
Ayağından, ayağından abi. Ayağından. Ayağından.
Ayağını bas.
Kaldır, kaldır ayaklarından.
Ayfer, benim derin nefes al kızım. İndirebiliriz şimdi abi kızım oradan destek.
Kaldır. Tuttuk. Kaldır biraz daha kaldır hacı.
Ayfer.
Dur. Şu bantları bantlayalım.
Örtüyü.
Örtüyü. Örtüyor.
Şimdi senden istediğim derin nefes alıyorsun. Tamam mı bebeğim? Şu an
Şeyi kapatmadınız ha.
Sarar mısınız şunu? Altına doğru sarar mısınız?
Şeylerini kapattınız mı?
Nelerini?
Bağla.
Saralım ondan sonra bağlayacağız.
Tam bağla unutma.
Atele, Ater.
Kaldır.
Kolu göreyim, kolu. Abi, abi buradan ben geçeyim. Ateli alayım ondan sonra.
Hocam takılmayın hocam. Hocam
Bir dakika.